Amına koyayım memleket. Herkes çok dürüst. On numara. Kimle konuşsan konuş herkes yavşak amına koyayım. Sanki bir evliya benmişim gibi.
Ben de bu şekilde yapıyorum. Bir karar vermeden önce
İki kere otuz bir çekerseniz.
Bu kitabı şeytan mı yazdı? Efsaneye göre bir rahip işlediği günahtan dolayı kilise tarafından idam cezasına çarptırılır. Ama kendisi kolay kolay pes etmeyecektir. Kilisedekilere bir teklif sunar. Onlara bir gecede öyle bir dini kitap yazacağım ki beni affetmek zorunda kalacaksınız.
Biz abi diyoruz, gelecek nesil orospu çocuğu diyecek ne demek oğlum, sikerim belanı. Bana mı dedin onu?
Cemaat olmak yasak.
Böyle herkesi buraya indirirseniz olacağı bu. Bizim kombinemiz var. elli bin kişi burada ya.
Sabahleyin kalkarım, bir otuz bir patlatırım kardeşim.
Hesap gelsin.
Hemen hocam geliyor.
Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım.
Hocam afiyet olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Hocam. Hocam afiyet olsun.
Dayı bu ne amına koyayım ya? Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım, bin dört yüz beş lira. Hani bin dört yüz tamam da beş lirası da sabunu mu oluyor amına koyayım? Bu nasıl bir adam?
Sıkıntı yok, sen bin dört yüz ver hocam. Hiç önemli değil.
Masaya karımı çağırdım.
Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya? Abi ben... Oğlum siz de inek gibi yemişsiniz.